Ankara'dan kucak dolusu sevgilerimle mutlu, huzurlu, sağlıklı nice yıllar diliyorum hepimize. iki bin yirmi altı bizim yılımız olsun. Başarılar bizi bulsun. İnşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Bugün alışveriş merkezine gideceğiz. Bakalım orada neler görmüşüz, neler deneyimlemişiz. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Bismillah, selamünaleyküm sevgili dostlar, değerli takipçilerim. Bugün yirmi bir Aralık Pazar. Antares Alışveriş Merkezi'nin önüne gelmiş bulunuyoruz. Bakalım burada bizi hangi etkinlik bekliyor? Hep beraber katılalım. Rabbim sağlık versin de gezelim inşallah. İyi seyirler diliyorum. Ankara'dan kucak dolusu sevgilerimle. Antares Alışveriş Merkezi'nin içerisindeyiz sevgili dostlar.
Geri geri gel.
Bugün günlerden pazar.
Geri geri gel.
Ne kadar kalabalık. Gerçi o kadar da <laughs> kalabalık değil. Ne kadar kalabalık olduğunu görün diyecektim ama normalde alışveriş merkezleri Ankara'da yine atsan yere düşmez ama bu sefer gerçekten kalabalık değil, tenha. Çünkü niye? Sabahın erken saatleri şu an. Saat işte öğlen on ikiye geliyor. O yüzden biraz böyle tenha olabilir. Bir sürü elit mağazanın yer aldığı Antares. Çok büyük bir alan. Evet. Gezelim bakalım neler varmış. Aslı Hanım bugün sizi bu pazar günü nereye getirmiş? Aa, hadi şu aşağıya gidelim. Hep beraber oraya gezelim. Evet. Antares'te gezintimize devam edelim. Hediyelik eşyalar standlarının olduğu yere gidelim hep beraber arkadaşlar. Bakınız. Nereden başlayalım? Şuradan mesela ilerleyelim. Çok güzel işlemeler. Çaydanlıkların üzerinde güzel işlemeler var. Çok renkli bir çarşı standı burası. Antares A V M'nin en güzel, en elit noktası burada.
Bunları aldıktan sonra peki ayrı ülkeler nasıl yaşayacak?
Yeme içme yerlerini görüyoruz. Kastamonu'ya özgü bal var.
Her şeyi bulmak mümkün. Kara buğdaylı ekmek. Evet.
Hmm,
Deneyelim. Çok güzelmiş gerçekten. Glutensiz ürünler diyor arkadaşlar.
İşimizi biraz
<laughs> Sert. Dişimizi kıracak diyor amca bey.
Çok
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Karakovan balımız.
Hı hı. Balın da tadına baktık arkadaşlar. İçli köfteler, yaprak sarmaları, baklavalar. En sevdiklerim arkadaşlar. Güzel, ülkemizin güzel, lezzetli tatları. Kete de var burada. Evet, şöyle karşıya bakalım. Neler varmış, neler. Hatay Samandağ, Şador, Kamera, tatlı greyfurtmuş.
Hacı.
Kilosu yüz lira.
Biliyor musun?
Her yörenin değişik lezzetleri var. Kuru domates mesela. Evet, Hatay standını izliyoruz. Neler varmış neler. Evet, Antares çok renkli arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi hediyelik eşya standları var. Şöyle karşıya doğru geçeyim. Neler var neler. Eskinin allı güllüleri bile var. Şeker, elma şekeri sevenler, allı güllü sevenler. Evet, odunda pişmiş Hatay kömbe.
Buyurun.
Enfes zahter salatası varmış. Çıtır çıtır kabak tatlısı varmış. Hatay ev yapımı biber salçası. Sanki Temmuz'da domates yiyorsun anne salçası, anne acıkası. Gördüğünüz gibi Hatay'a dair bütün ürünler bu standta sergilenmiş. Antares Yılbaşı Pazarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Kuymaklık telli peynir altı yüz liraymış. Trabzon yayla tereyağı sekiz yüz liraymış. Burada da kuru yemiş standlarını görüyoruz. Arkadaşlar, sevgili dostlar, karışık kuru yemişler var. Burada kurutulmuş meyve çeşitlerini görüyoruz. Evet, kelebek cevizli sucuk. Kilosu altı yüz liraymış. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Evet, gördüğünüz gibi enfes görüntüye sahip insan acaba hangisinden alsam diye tereddütte kalıyor. Hepsi birbirinden leziz, hepsi birbirinden güzel ürünler. Taze, çıtır çıtır. Evet, sarımsak tozu, salata baharı, zencefil. Burada da baharat adına her türlü güzel karışımları bulmamız mümkün.
Abla salça, nar ekşim harika.
Isot varmış altı yüz lira.
Yani ikram edeyim, şeker ilavesi ablam.
Sumak yedi yüz.
Abla bu Kahramanmaraş.
Yılbaşı pazarı burası. Fiyatlar gördüğünüz gibi uygun. Pancarlı zeytin varmış. Süper ızgara dört yüz diyor. Hatay taşkırma üç yüz elli.
Abla turşu da verir misin?
Evet, kaymaklı leblebinin tadına bakalım nasılmış. Hep beraber. Ağızda eriyor lokum gibi. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Siz de gelin alın. Hayırlı işler. Sağ olun. Evet, bamya tohumu var. Ta- rezene var burada. Papatya çayı, sinameki, her türlü baharatı burada bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Yılbaşı süsleri de unutulmamış. Gördüğünüz üzere yılbaşı atmosferi, yılbaşı konsepti oluşturulmuş. Bakınız ne güzel takılar var. Birbirinden güzel şık takı standı var burada. İstediğiniz ürünü, beğendiğiniz ürünü gelip buradan seçip zevkinize göre alabilirsiniz. Evet, harikulade ürünler var. Karşıya geçelim biraz da. Antares'in içinde gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Ne güzel renkli objeler var.
Evet, şöyle şu tarafa doğru geçeyim. Antares'te kurulan yılbaşı pazarı. Çok renkli alışveriş tutkunları, gelin buraya. İstediğiniz güzellikteki hediyelik eşyaları alabilirsiniz. Karşıda da kurabiyeler var. Muhteşem güzel kurabiyeler. Evet, bekleniyorsunuz. Evet, burada da yine el yapımı boncuklu işlemeler, bileklikler, güzel bileklikler, güzel kolyeler, şık ürünler var. Antares'e geliniz sevgili dostlar. Burada güzel standları geziniz.
Hoş geldin. Daha şimdi geldin abi.
Evet, ne kadar güzel yeni yıla dair ne kadar güzel objeler, ne kadar güzel ürünler var. Geliniz burayı ziyaret ediniz.
İyi abi için geldi mi?
Çok şık detaylar var görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, değerli takipçiler. Evet, siz de geliniz Antares'e.
Hoş geldiniz. Bugün Antares'te Kızılcahamam tanıtım standındayız.
Evet, neleri meşhurdur Kızılcahamam'ımızın? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Kızılcahamam bin dokuz yüz on beş yılında ilçe olmuş, eski adı Yabanabad olan, sonra Kızılcahamam adını alan bir ilçe. İsmini e, ilçede bulunan kaplıcalardan ve e, bazı dağlarında bulunan kızıl topraklarından almakta.
Hı hı.
Kızılcahamam'da meşhur olan iki şey var.
Evet.
Onlardan bir tanesi kaplıcaları, şifa kaynağı.
Hı hı.
Ankara ve çevre illerden, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, hatta yurt dışından bile Kızılcahamam kaplıcalarına sağlık turizmi adına, rahatlamak adına gelen birçok turistimiz mevcut. Ee, belli dönemlerde Türkiye'nin en çok turist alan ilçelerinden bir tanesi. Yani bu rakam bazı yıllarda Kızılcahamam turist konusunda, yaz turizmi konusunda e, Türkiye genelinde ilk üç sıraya girdiği zamanlar olmuştur. Ee, Kızılcahamam'ın aynı zamanda ormanları meşhur. Soğuk Su Milli Parkı var Kızılcahamam'da. Ee, Soğuk Su Milli Parkı piknik yapmak için çok güzel, uygun bir yer.
Hı hı.
Ee, ve insanlar burayı çok fazla rağbet ediyorlar. Aynı zamanda Kara Akbaba dediğimiz e, hayvan cinsinin doğal yaşam alanı, nesli tükenmekte olan ve koruma altına alındı burada. Ve burada bir belgesel yapıldı e, zamanında.
Hı hı.
Kızılcahamam'da nereleri gezebilirsiniz?
Soğuk Su Milli Parkınız var.
Soğuksu Milli Parkı var, doğal piknik alanı ve çok fazla hafta sonları özellikle özellikle Ankara'dan, e, Ankara'nın o yoğun havasından, e, şehir hayatından bunalmış insanlar için, nefes almak isteyen insanlar için çok rağbet gören bir yer. Orman, temiz hava, çok e, güzel bir şekilde insanlara bir rahatlama imkanı sunuyor.
Hı hı. Evet.
E, Soğuksu Milli Parkı'nda fosil ağacımız var ziyaret alanında.
Hı hı. Evet.
Fosil ağacı gezebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda tarihi de bir yer Kızılcahamam. Şöyle ki e, Romalılar döneminden kalma, Roma Bizans döneminden kalma Alicin Manastırı var Kızılcahamam'da. Ee, yapı olarak Sümela Manastırı'ndan daha büyük ama maalesef tahrip olmuş durumda.
Evet.
Ee, Seyhamamı kaplıcaları var.
Ne yazık. Hı hı.
Roma döneminden kalma e, bin altı yüzlü yıllarda restore edilmiş.
Şifalı su.
Evet ve sağlıklı. Seyhamamı tamamen e, çıktığı kaynağın üzerine kurulmuş, havuz yapılmış ve doğal dokusunu koruyan bir hamam.
Hı hı.
O yüzden çok değerli ve suları şifalı, birçok hastalığa şifalı gelen bir kaynak.
Hı hı.
Kızılcahamam'ın e, en güzel yerlerinden bir tanesi de Karagöl Geocity. Karagöl Geocity e, Işık Dağı'nın eteklerinde bulunan, Çubuk Karagöl'le karıştırılır genelde ama farklı bir yer.
Evet.
Işık Dağı'nın eteklerinde bulunan e, tektonik bir oluşum ve e, belediye tarafından restore edilip e, doğal dokuya zarar verilmeden insanların rahatça e, pikniğini yapıp konaklayabileceği, mescidi olan, lavabosu olan, turlar düzenlenen bir yer.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E,
Biraz da projemizden bahsedebilir misiniz? Sıfır atık projesi.
Kızılcahamam bundan birkaç yıl önce sıfır atık pilot ilçesi seçildi Türkiye'de ve bu bağlamda çok güzel çalışmalar altına, çalışmalara imza attı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela sıfır atık konteynerler oluşturuldu ve herkes e, artık çöplerini ayrıştırarak atıyor. Plastiği plastiğe, metali metale, organik atıklar organik atıklara ve sıfır atık dönüşüm merkezi var Kızılcahamam'da.
Hı hı.
Sıfır atık dönüşüm merkezinde bütün atıklar toplanıyor, ayrıştırılıyor, dönüştürülüyor. Hem ilçeye kazanç hem de istihdam anlamında çok değerli.
Hı hı.
Ee, organik atıklar e, gübreye dönüştürülüyor, tarımda kullanılıyor. Lokantalarda artan yemekler toplanıp belli işlemlerden geçirilip hayvan mamasına dönüştürülüyor sıfır atık tesislerinde.
Hı hı. Evet.
Ve ilçede bulunan sokak hayvanlarının bununla beslenmesi sağlanıyor. Kızılcahamam'a çok yakın bir zamanda köpek barınağı yapıldı. O köpek barınağı için e, bu sıfır atık e, tesislerinde yapılan mamalar beslenme kaynağı oluşturması açısından çok değerli.
Evet. Hı hı.
Yani sıfır atık adına Kızılcahamam çok değerli işler yaptı. Sıfır atık bahçesi oluşturuldu. Sıfır atık bahçesinde bütün o ilçe genelindeki herkes oraya sıfır atık malzemelerini toplayıp getiriyorlar.
Hı hı. Bırakıyor. Hı hı.
Puan topluyorlar ve bu puan karşılığında Kızılcahamam'da anlaşmalı olan bazı marketlerden ve mağazalardan alışveriş yapabiliyorlar.
Çok güzel.
Bu anlamda çok değerli bir proje.
Hı hı.
Kaplıcamızdan zaten bahsetmiştik. Tanıtım standımızda kaplıcamızın bir örneği burada mevcut. Ee, kaplıca gerçekten Kızılcahamam için çok değerli. Ee, ekonomik anlamda da çok değerli, sağlık anlamında da çok değerli ve gerçekten e, Temmuz ayında Türkiye'nin en büyük kaplıcası Kızılcahamam'a inşa, kaplıcalarından bir tanesi Kızılcahamam'a inşa edildi.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın bizzat açılışında bulunduğu ve birçok tesiste. Yani Kızılcahamam sağlık turizmi anlamında, orman turizmi anlamında, doğal yer anlamında, tarihi turizm anlamında mutlaka gezilip görülmesi gereken bir yer.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi günler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, Antares Alışveriş Merkezi'nin üst kattan görüntüsü bu şekildedir. Standlar görmüş olduğunuz gibi sıra sıra. Kalabalıklığı da görüyorsunuz. Haydi çıkışa doğru ilerleyelim. Bambaşka bir güzellikte, başka bir etkinlikte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi, çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Ummadığınız yerden güzel kapılar açılsın. Haydi çıkışa doğru gidiyoruz. İyi günler, Allah'a emanet olunuz.